Evet, bu evde henüz fırınım yok. Çünkü fırınımı gittiler başkasına verdiler. Evde ankastre var diye. Şimdi tavada börek yapacağım. İzleyelim bakalım nasıl olacak. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Elimi soktum nimete, şifa olsun ümmete, yensin bitmesin, taşsın dökülmesin. Şimdi tereyağı şöyle tavaya şöyle şey yapıyorum. Kullanacağım malzemeler 3 tane yufka ve çiğ köfteden kalan yufkalar. Ocağın altını kıstım şimdi. Suyunu çektirdim. Hemen de yanmadan şöyle kapatayım, ocağın altını yanmasın. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Bir tane yufkayı alıyorum. Şöyle koyayım. Bir şey olmasın yufkaya. Aldım şimdi bir tane yufkayı. Tereyağı sürmüştüm. Hop. Şöyle yaptım. Sonra kalmış çiğ köfte yufkalarını, birazcık karanlık olabiliyor, kusura bakmayın. Ondan sonra tabii bu katmanlara bir şeyler koymam lazım. O yüzden biraz süt, şöyle biraz süt, biraz yağ, zeytinyağı, bahçemizden zeytinyağı. Evet, yufkanın bir tanesini şey yaptım. Sonra yine biraz süt, yine biraz yağ. Bu biraz fazla kaçtı. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra yine bir yufka. Şimdi buraya süt koymayacağım. İçini koyacağım. İçte ne yaptım? Peynir. Şöyle göstereyim bir dakika. Oh. Peynir, maydanoz, süt, yumurta koydum. Tuz koymadım çünkü peynir çok tuzlu. Ben şöyle koyuyorum. Hemen bunu buraya hepsini koydum. Normalde ben fırında yapıyordum börek. İlk defa. Yani normalde buna şey diyorlar. Yalancı börek falan diyorlar. Böyle pratik de oluyor. Çok hanımefendi çocuklarına böyle börek yapıyorlar. Zaten hafta sonu. Siz de istiyorsanız çocuklarınıza yapabilirsiniz. Evet. Bir tane daha yufka değil, çiğ köftenin yufkası koydum. Ondan sonra yanıma Azıcık da yağ döktüm. Bu sefer daha dengeli koydum. Yine yufkanın bir tanesini koyuyorum. Ve artık kapatıyorum. Burada iki tane kaldı. Onları paçanga böreği için kullanacağım. Bunun için kullanmayacağım. Bence gayet yeterli bir börek için. Şunu da azıcık da süt koyuyorum. Sütün bozulmasın diye hemen dolaba kaldırıyorum. Şöyle de azıcık yağ koyuyorum. Sonra şu katmanı kapatıyorum ve pişirmeye geçeceğim. İlk önce alt tarafını pişireceğim. Sonra da diğer tarafını pişirip böyle kapak ya da herhangi bir şekilde çevireceğim. İlk defa yapacağım için heyecanlıyım. Bilmiyorum <laughs> böyle nasıl olacak. Tabii şimdi bunu yaptım. Koydum, hazırladım. Wok tavada yapıyorum. Böyle de kapağını koyacağım. Birazcık pişireceğim. Bence bir 7 dakika sonra ya da 10 dakika sonra döndürsem iyi olur. Yoksa yanar. Kısık ateşte yapacağım. Hızlı harıl ateşte yapmayacağım. Sonuçları sizinle paylaşacağım. Takipte kalın. Evet, altına baktığımızda piştiğini görüyoruz. Şöyle. Diğer taraflarına da bakacağız şimdi. Eğer ki diğer tarafları da öyleyse döndüreceğim. Tabii nasıl döndüreceğimi de bilmiyorum. İlk defa döndüreceğim. Genelde tepsiyle tabakla, burası daha pişmemiş. Ocağın altını kıstım. Kontrollü gidiyorum. İlk defa yaptığım için bilmiyorum. Burası da böyle olmuş. Evet, burası güzel pişmiş. Şöyle yapalım, döndürelim. Birazcık da açalım. Şöyle. Evet, az önce baktığımda bir şey yoktu ama şimdi birazcık altını açtığım için şey olmuş. Şöyle yapayım diyorum. İlk defa yapacağım için, çevireceğim için şöyle yapayım diyorum. Ah. Evet, hemen yağ gezdireyim. Evet, yağı attım. Arkası böyle olmuş. Birazcık altını açınca hemen şey yapmış. Neyse. İlk defa yaptığım için sorun yok. Evet. Şimdi diğer tarafını attım.
Annem de zaten çok pişmiş sever. Altını hafif daha açıyorum. Yine kapağı kapatıyorum. Bakacağım. Altı pişince de hemen bunu alıp üzümle beraber, çayla beraber güzel bir öğle öğünü olarak tüketeceğiz. Siz de çocuklarınıza, eşinize, dostunuza yapabilirsiniz. Peynir, yumurta, maydanoz ve yağ kullandım. Tereyağı ve zeytinyağı kullandım. Değerlendirme yemeğidir. Yufkalara, çiğ köftenin artan yufkalarını değerlendirdim. Bir tane de ekstradan yufka alıp böyle bohça yapmak için kullandım. Görüşürüz. Sofrada bekliyorum.
Kremalı sadece.
Evet. Börek bu şekilde.
Benim bir tık sorun mu?
Alt tarafı da diğer tarafını göstermiştim.
Sende yok.
Şimdi keseceğim.
Şeyin altından kalmış Söyle yarışmacımıza.
İçindeki malzeme oldukça erimiş.
Krema var.
Zaten diğer tarafının yanmasının sebebi peynirin yağından dolayı.
Ha, var mı? Koydun mu? Hadi o zaman başlayalım. Buyurun.
Ben de çiçek sarı en çok sevdiğim renk.
Aa, ne güzel. Çok güzel. Güzel bir sunum ama tabii içine bakalım. Tadına bakalım.
Kremasız direkt toprak
Sütünü de ekleyerek lütfen.
Şu şekilde.
tabii ki.
Tabii tabii. Krema çok önemli bunda.
Sütü de yanında zaten.
Bütün lezzetleri kapatmış.
Hadi ya.
Yani içindeki aromayı tuz öldürmüş yani. Hepsinin önüne geçmiş tuz.
Peki Tuğba'cığım.
Ispanak zaten biliyorsun çok hani aslında tuzlu bir sebze böyle. Çok tuz sevmez. Ispanağın tadı da geliyor ama.